Balık yağı olarak da adlandırılan omega-3 yağ asitleri vücut tarafından üretilemeyen ancak sağlık için çok önemli olan temel yağ asitleridir. Bu yüzden omega-3'leri besinler yoluyla almak oldukça önemlidir. Başlıca omega-3 yağ asitleri ALA, EPA ve DHA olarak bilinir. ALA bitkisel kaynaklardan elde edilir. Örneğin chia tohumu, keten tohumu, ceviz ve yeşil yapraklı sebzeler gibi gıdalarda bulunur. EPA ve DHA balık yağı ve yağlı balıklarda, örneğin somon, ringa balığı, uskumru gibi balıklarda ve alglerde bulunur. Omega-3 yağ asitlerinin diyetimize entegre edilmesi ve besinlerimizden alınması önemlidir. Fakat besinlerden yeterince alınmıyorsa, vejeteryan veya vegan besleniliyorsa veya belli bir yaş üzerinde isek ve besinlerden aldığımız maddelerin emiliminde sıkıntı yaşıyorsak, omega 3'ün takviye olarak alınması doğru bir karar olacaktır. Peki neden? Omega-3 yağ asitlerinin kardiyovasküler sağlık üzerindeki olumlu etkileri son yıllarda yapılan pek çok bilimsel çalışma ile desteklenmiş bir olgudur. Omega-3 yağ asitleri özellikle EPA ve DHA kalp hastalıklarının önlenmesi ve tedavisi konusunda kritik öneme sahiptir. Örneğin 136 bin kişiyi kapsayan bir meta-analiz, omega-3 yağ asitlerinin takviye olarak alınmasının majör kardiyovasküler olaylar ve kardiyak ölüm riskini anlamlı şekilde düşürdüğünü gösterir. EPA ve DHA'nın trigliserit seviyeleri üzerinde önemli düşürücü etkileri olduğu da bilinir. Yüksek trigliserit seviyeleri kalp ve damar hastalıkları riskini artıran bir unsurdur. Yapılan çalışmalarda 3 gram üzerinde bir dozda kullanılan omega-3 yağ asitlerinin tek başına trigliserit seviyelerini sağlıklı düzeylere taşıyabildiğini göstermiştir. Yine yapılan başka kapsamlı bir araştırma, hücresel omega-3 yağ asidi endeksinin yüksek olan kişilerin düşük olan kişilere göre ortalama olarak 5 yıl daha fazla yaşadığını gösterir. Mukayese edecek olursak, sigara kullanan insanların sigara kullanmayan kişilere göre ortalama 4 yıl daha kısa yaşadığını düşündüğümüz zaman omega-3 yağ asitlerinin düşük olması en az sigara içmek kadar kişilerin ömrünü kısaltabilmektedir. Peki kalp ve damar hastalıkları dışında omega 3'ün ne gibi etkileri vardır?
Omega-3 yağ asitleri vücutta ikozanoid adı verilen ve iltihabı teşvik eden bileşiklerin üretimini modüle eder. EPA ve DHA'nın vücutta artması iltihaplanma yanıtında rol oynayan ikozanoid yani prostaglandinler, tromboksanlar, lökotrienlerden daha az iltihaplanma teşvik edici formlarının üretilmesine yol açar. Bu değişiklikler iltihaplanma sürecini azaltır ve hücresel yanıtı dengeleyebilir. Aynı zamanda omega 3 yağ asitleri proinflamatuar sitokinlerin, örneğin TNF-alfa, interleukin 1 ve 6 gibi üretimini azaltır. Bu sitokinler iltihaplanma sürecinde anahtar rol oynayan proteinlerdir. Omega 3'lerin bu üretimi azaltma kapasitesi hücresel iltihabı ve dokuların iltihaplanma yanıtını azaltabilir. Omega 3 yağ asitleri aynı zamanda güçlü anti-enflamatuar ve çözünürlük özellikleri olan biyoaktif lipidler olan rezolvinler ve protektinlerin üretimini tetikler. Bu moleküller iltihabı sonlandırma ve dokuların iyileşmesini teşvik etme kapasitesiyle bilinir. Kısacası gerek kalp ve damar hastalıkları, gerek iltihaplı ve inflamatuar hastalıklarda omega 3 yağ asitlerinin koruyucu rolü bilimsel çalışmalarla gözler önüne serilmektedir. Omega 3 yağ asitlerinin yeterli alımı genel sağlığın korunması ve geliştirilmesi için önemlidir. Bu nedenle dengeli ve çeşitli bir diyetin bir parçası olarak omega 3 zengini gıdaların tüketilmesi tavsiye edilir. Özellikle belli bir yaşın üzerindeki kişilerde takviye olarak alınması da sağlık yönünden olumlu etkiler yaratabilmektedir. Aynısı vejeteryan ve vegan beslenen kişiler için de geçerlidir.